seksenli yılların sonunda dernek olarak yola çıkıldı. bin dokuz yüz doksan altı yılında vakıf statüsü kazandı. Konyalılar tarafından kurulmuş, Ankara'da faaliyet gösteren KONEV tarafından düzenlenen Birlik, Beraberlik ve İstişare toplantısı yoğun katılımla gerçekleştirildi. Hayırseverler ve iş insanlarının desteğiyle Ankara'da eğitim gören Konyalı öğrencilere burs verdiklerini hatırlatan, birlik beraberliğin gelişmesi için çalışmalar yürüten KONEV'in kamu yararı statüsü kazanabilmesi için çalışmalar sürüyor.
Kamu yararı kararı konusu tabii uzun bir süreç bu. Biz iki senedir, aşağı yukarı üç senedir uğraşıyoruz. Belli bir yere getirdik. Son aşamalarında sağ olsunlar sayın milletvekillerimiz, bürokratlarımız, herkes bize destek oluyor bu konuda ama biz sonuçlandıramadık. İnşallah onu da çok fazla uzun sürmeden sonuçlandıracağımızı ümit ediyoruz.
KONEV Başkanı Hakkı Teke'nin bu çağrısına hemen destek sözü geldi.
Kendini ispat etmiş, hizmetlerini ortaya koymuş ve bu konuda da gerekli e, çalışmaları yapmış olan e, vakfımızın heyetine ben teşekkür ediyorum. Anladığım kadarıyla bundan sonraki işin tamamlanması görevini de biz vekillerimize, bizlere yüklüyorsunuz. Biz de bu konuda biz de bu konuda inşallah e, elimizden gelen çaba ve gayreti sarf edeceğiz. İnşallah bir mani çıkmazsa e, hızlı bir şekilde bu vakfımızın da bir kamu yararı vakfı haline gelmesi için elimizden gelen çabayı göstereceğiz. İnşallah bir mani olmaz ve hayırlısıyla olur diye çabalayacağız.
Siyaset, bürokrasi ve sivil toplum camiasından önemli isimleri buluşturan toplantıda birlik, beraberlik mesajları verildi.